Geldi, mikrofonu eline aldı. Ne güzel Allah peygamberde, ne güzel dinden Kur'an'da, ne güzel imanda, ihlastan bahsetti. Onlar hep önümüze çıkacak. Dinleyen insanlar da önüne çıkacak. Demek ki bunlar, evet. Allahümme salli ala Muhammed. Çok ağır mı? Sahibi de Geylani, şişesi de Geylani, kokusu da Geylani. Evet, din kardeşlerim, birer birer önümüze bunlar çıkacak. O insanlar Allah rızası için geldiler. Fakirhanede oturdular. Ne güzel nasihat, ne güzel din meselelerini öğrenmek için dinlediler. Ondan sonra yarın mahşer günü mesela kalkacağız, cemaatle namaz kılacağız. Ya ne yapıyoruz? Hacı Efendi demin söyledi. Rabbimizle konuşuyoruz. Görüşme mekanı, buluşma mekanı, dertleşme mekanı, arzu dilek mekanı. Ne diyoruz? Estağfirullah, bismillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ey alemlerin Rabbi, hamd ediyorum sana. Sen beni huzuruna kabul ettin. Bak el pençe huzurunda durmuşum. Errahmanirrahim. Eğer Rahman ve Rahim sıfatları olmasa hiçbir şey olmaz. Göz görmez, kulak işitmez, dil konuşmaz, el tutmaz, ayak yürümez, kalp çalışmaz, beyin çalışmaz, hiçbir hücre, hiçbir uzuv görev yapmaz. Ne ile yapıyor? Rahman ve Rahim sıfatları. Güneş doğmaz, hilal doğmaz, yıldızlar doğmaz, rüzgar esmez, yağmur yağmaz, nebavatlar yeşermez, hububatlar, narinciler, zebzeler, meyveler, hiçbir şey. Tavuk yumurta vermez, koyun süt ve et vermez, inek süt ve et deri vermez. Hepsi Rahman sıfatları. O etin içinde bembeyaz süt gönderiyor Allah. Bir çocuk dünyaya gelmeden 10 dakika önce o ana memesinde, affedersiniz, süt akmıyor. Vaktaki onun başı dünyaya teşrif ediyor. Onunla beraber 1,5 seneye kadar o süt akıyor. O çocuk vaktaki yemeye başladığı zaman din kardeşlerim, o pınarlar kuruyor. Kimden taraf? O çocuk ne yapsa da o süt kesilecek. Ana da ne yapsa kesilecek. Niçin? Mevla o kadar nasibini o gökse koydu ya. Ondan sonra İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rab, ben sana kulluk eder ve senden yardım dilerim. Eğer bu yardımların olmasa bu saydıklarım hiçbir şey görev yapmaz, çalışmaz. İhdina sıratel müstakim. Ya Rabbim, beni şeytan yolundan arındır ya Rabbim. O yolları bana kapat Allah'ım. Günah fırsatı bana verme Allah'ım. Nefis ve şeytandan beni beri eyle Allah'ım. Beni o cennete giden sırat müstakim yoluna koy. Nedir bu? Allah'la konuşuyoruz değil mi? Allah'la dertleşiyoruz. Dilekleri Allah'a veriyoruz. Dilekçeyi Allah'a veriyoruz. Onun için din kardeşlerim, hakikaten mesela birazdan kalkacağız inşallah. Namaz kılacağız. Mevla'nın huzurunda o kadar hoşnut oluyor ki kucak açıyor. Ey kul benim, gel diyor, rahmet kucağıma gel. Bak ben sana her şeyi verdim. Seni huzurumda görmek istiyorum. Seninle konuşmak istiyorum. Seninle dertleşmek istiyorum. Davet ediyor. Nasıl bir davet? Hayya ala salah, hayya ala salah. Hayya alel felah, hayya alel felah. Gelin Allah'a kavuşun, gelin Allah'a buluşun. Gelin Allah'la konuşun. Kurtuluş yolu bu yoldur diyor Hoca Efendi Ezel Muhammedi'de. Onun için kardeşlerim çok ulvi bir görevdir. Rabbim namazı dosdoğru kılanlardan eylesin.
Amin.
Peygamberimiz buyuruyor, kim ki beş vakit namazını dosdoğru kılarsa o namaz onu bütün yanlışlarda arındıracak, alıp koyacak diyor. Eğer namaz kılıyorsan, yanlışların varsa bil ki namazında eksiklik vardır. Vaktaki Ramazan, Ramazan buraya geliyorsunuz, sohbeti dinliyorsunuz. Sizin sohbetiniz benimkinden daha güzel değil, değil mi? Yallah, kapatın orayı hadi. Adama bak. Ondan sonra din kardeşlerim, hakikaten Yüce Rabbim o kadar seviyor ki vaktaki alnını secdeye koyduğun zaman Es-salatül mihracül mümin işte orasıdır. Direktmen Allah'la konuşma, Allah'la buluşma, Allah'a kavuşma. Onun için eğer diyor namaz kılıyorsa, yanlışları varsa namazını takip etsin, namazını kontrol etsin. O namaz onu bütün yanlışlarda alıp koyacak.
Bütün yanlışlardan alıp koyacak. Onun için din kardeşlerim, namaza çok önem verelim. Rabbim namazını dosdoğru kılanlardan eylesin.
Amin.
İlk soru namazdır. Vakta ki bir insan namazını kıldı mı Rabbim diğer hatalarını bertaraf edecek inşallah. Rabbim dosdoğru namaz kılanlardan eylesin inşallah.
Amin.
Evet.